James Bond serisinden tanıdığımız Daniel Craig'in başrolünde olduğu film serisi Wake Up Deadman sonunda Netflix'te yayınlandı ve beklentilerimi aşan bir film oldu. Daha öncesinde iki bin on dokuz yılındaki ilk filmi olan Knives Out'la kendisine bir izleyici kitlesi yaratmıştı. Sonrasında serinin Netflix'e geçmesiyle iki bin yirmi iki yılında yayınlanan Glass Onion'la yarattığı hasılat düşmüştü. İlk film sinemada uzun zamandır katil kim teması altında film görmediğimiz için farklı ve tazeleyici bir his vermişti. Glass Onion ise hem karakterleri hem de olay örgüsüyle aynı başarıyı sağlayamamıştı. Her ne olursa olsun her filmin oyuncu kadrosu çok zengindi ve bu yüzden izlemesi oldukça keyifli bir deneyim sunuyordu. Şimdi ise karşımızda Wake Up Deadman var. Gotik temaları çok sevdiğim için bu filmi izleme listeme almıştım ve bu tema bir dedektif polisiye türüyle birleşince de bu yıl kapanmadan kesinlikle izleyeceğim filmlerden biri oldu. Ve pişman etmedi. Çok sevdim. Wake Up Deadman diğerlerine göre biraz daha karanlık bir film. Ama hala oldukça mizahi tonunu koruyor. Film, Josh O'Connor'ın canlandırdığı rahibin geçmişine inerek Monsignor Jefferson Wicks'in etrafında toplanan insanların nasıl etkilendiğini gösteriyor. Wicks tam olarak öfkeli tarzı sahip olan bir rahip. Her şeyi bağırarak konuşmayı seviyor. Biri kiliseden çıkıp gittiğinde bundan haz duyuyor. Duygusal olarak birini bu kadar etkilemek hoşuna gidiyor. Ve orada kalan insanlarsa onun sürüsü. Ne derse dinliyorlar. Resmen küçük bir ordu oluşturuyor. Film yanlış insanı takip ettiklerinde insanların nasıl radikalleşebileceğini harika şekilde işliyor. Cinayet olayına çok girmeyeceğim çünkü bu videoda spoiler yok. Filmi ben de kimin öldüğünü bilmeden izledim. Fakat merkezdeki fikri söylemek gerekirse bunun bir kilitli oda gizemi olması. Tüm olaylar içeriye başka kimse girmezken bu odada biri nasıl öldürüldü sorusunun etrafında şekilleniyor. Senarist Rian Johnson'ın bu fikirle nasıl oynadığını izlemek aşırı keyifli ve filmi yazarken bile eğlendiğini düşünebiliyorsunuz. Oyuncu kadrosu yine taş gibi, Daniel Craig biraz geri planda kalıyor ama Josh O'Connor çok iyiydi. Hikayenin büyük kısmını onun bakış açısından izliyoruz. Geçmişindeki hataları telafi etmeye çalışan genç bir rahibi canlandırıyor. Elinden gelenin en iyisini yapmaya ve insanları kazanmaya çalışan bu adamın absürt bir durumun içine düşmesini izliyorsunuz. Pozitif kalmaya çalışırken aynı anda bulunduğu durumdan inanılmaz derecede rahatsız oluyor. Çok komik olabiliyor ama film bir anda durup dramatik anlar yaşamasına da izin veriyor. Ve bu anlarda karakterin yaşadığı hayal kırıklığını, acıyı ve çaresizliği çok net görebiliyorsunuz. O'Connor'ın karakteri filmde işlenen birçok fikrin önemli bir karşı ağırlığı olarak kullanılmış. O'Connor daha önce The Crown ve Challengers gibi yapımlarda da başarılıydı ama buradaki oyunculuğu bence şimdiye kadarki en iyisi. Film inancı doğrudan ele alıyor ve buna herkesin inanıp inanmamasına bakılmaksızın kendini yakın hissedeceği bir şekilde yapıyor. Glenn Close da çok iyi bir iş çıkarmış. Kilise için her şeyi yapabilecek denli sadık bir kadını oynuyor. Jeremy Renner, Kerry Washington, Cailee Spaeny, kısaca herkes harikaydı. Thomas Haden Church'ü büyük bir filmde tekrar görmek de çok güzeldi. Rian Johnson'ın iyi olduğu onlarca şeylerden bazıları keskin diyaloglar yazması ve göze hitap eden sahne tasarımlarıydı. Ama en önemlisi gerçekten çözülemez gibi duran bir polisiye kurabilmesiydi.
Diğer iki filmde olduğu gibi bu filmin de nereye gittiğini tahmin edemedim. Polisiye matematiğini çok iyi anlayan ve sırları nasıl gizleyeceğini bilen biri kesinlikle. Filmde ışık kullanımı da çok başarılıydı. Bir sahnede kilisenin büyük pencereleri olduğu için güneş bulutların arkasına geçtiğinde ışık değişiyor ve film bunu gizlemek yerine bilinçli olarak kullanıyor. Sahnede karakter karanlık tarafını anlattıkça güneş kayboluyor, daha umut dolu tarafını anlattıkça ışık geri geliyor. Hem tematik hem de estetik olarak çok iyi bir tercih. Knives Out filmlerinin hepsi çok iyi görünen sahneler içermesine rağmen bu filmde sinematografiyi ayrıca çok sevdim. Belki daha karanlık bir tona sahip olduğu için bu benimle daha iyi uyuşmuştur ama cidden kamera çok iyi yerlere konumlandırılmış ve her sahne başlı başına bir tablo gibi hissettirdi. Filmde her karakter bir sır saklıyor. Fakat en eski kilise çalışanı olan Close'un karakteri en çok sırrı saklayan kişi. Her anı çok katmanlı oynuyor ve gerçekten ne bildiğini sürekli merak ediyorsunuz. Ve tabii ki Daniel Craig. altı yıldır bu role tamamen sahip olmuş durumda. Bu gizem Benoit Blanc'in şimdiye kadarki en zorlandığı dosya. Blanc bu filmde kendi yeteneklerine olan inancını sorguluyor. Bu film karakterin daha önce görmediğimiz yönlerini ortaya çıkarıyor. Diğer Knives Out filmlerinde olduğu gibi bu da bir murder mystery. Böyle filmlerde çözüm çok önemlidir. Filmi ilk izlediğimde bazı detayları tahmin ettiğim oldu ama bunlar nihai çözüm değil, sadece bulmacanın parçalarıydı. Diğer parçalar geldiğinde gerçekten şaşırdım. Bu kurması çok zor bir denge. Çünkü çok ipucu verirsen izleyici her şeyi önceden çözer. Çok az verirsen de izleyici kendini kandırılmış hisseder. Tekrar izlediğinizde evet ipuçları oradaymış demeniz gerekir. Henüz sadece bir kez izledim ama film tam olarak böyle bir gizem gibi hissettirdi. Film sürekli olarak ilgi çekici, dikkatinizi diri tutuyor. Tahmin yürütmenizi sağlıyor. Tahmin yürütmeye zorlaması konusunda her ne zaman olayları çözmeye başladığımı hissetsem mutlaka her şeyi yeniden şekillendiren büyük bir twist geliyor ve yeni bir gizem yaratıyor. Bir dakika, bu ne demek oluyor şimdi ya da şimdi nereye gidiyoruz gibi soruları sürekli kendinize soruyorsunuz. Film gizemin kurallarını tekrar tekrar değiştiriyor. Bildiğinizi sandığınız her şeyi yeniden çerçeveliyor. Sadece sahte ipuçları vermiyor, aynı zamanda anlamlandıramadığınız olay örgüleriyle de karşınıza çıkıyor. Bu durum Craig'in canlandırdığı karakterin film boyunca kendine söylediği şeylerle de direkt bağlantılı. O da sürekli bir parçayı kaybettiğini ve elindeki bilgilerle ne yapacağını bilmediğini düşünüyor. Glass Onion'ı sevmeme rağmen bu filmin daha iyi olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Hikaye daha tutarlı ve karakter ilişkileri daha güçlü. Küçük bir kasabaya ve insanların birbirine bağlı ilişkilerine odaklandığı için daha ağırlıklı hissettiriyor. Knives Out filmlerini izlemediyseniz ama gizem türünü seviyorsanız bu filmi beğenirsiniz. Önceki filmleri izlemenize de gerek yok, tamamen bağımsız bir hikaye. Diğer iki filmi sevdiyseniz bunu da kesinlikle seveceğinizi düşünüyorum. Bu film serinin en iyisi olmuş bence. Böylelikle de geçen senenin sonunda yaptığım iki bin yirmi beş filmlerin listesinde sadece Avatar Fire and Ash filmi kaldı. Onunla da birlikte bu yılı bitirmiş olacağız. O zamana kadar da kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.